Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pişi tarifi vereceğim. Buyurun birlikte görelim. Yağımızı tavamıza kattık. Hamurlarımızı küçük küçük parçalar halinde ayıracağız. Önceden hamurumuz vardı.
Ne güzel. <laughs>
Böyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Yağ katalım biraz tabağa. Elimize yapışmasın diye biraz tabağa yağ alalım.
Yağ çok pahalı.
Hı?
Yağ çok pahalı.
Ama mecbur, yoksa yapışır.
<laughs> Espri yaptım. Çabuk yağ. Sıvı yağ.
Şöyle elimize alıyoruz. Yağ. Böyle yuvarlak. Böyle.
İnce oluyor.
Evet, ince. Tavamıza koyup kızaracak.
Hadi.
Böyle.
Pişi güzel ya. Ben seviyorum pişiyi. Şöyle göstereyim ben size.
Bak, çekil. Böyle.
Yağın içinde kızaracak. Normalde bu hemen kızarıyor da tavamız şey, ay tavamız diyorum. Ee, yağ tam ısınmamış galiba.
Kahvaltıda güzel oluyor.
Bunun şekerlisini de yapıyorlar. O da çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar.
Bunun içine peynir de koyup pişirebilirsiniz.
Biz sade tercih ettik.
Kabardı onlar bak.
Hmm, evet kabarmışlar.
Küçük küçük parçalar halinde kesiyorum. Yuvarlıyorum, açıyorum hafif.
O zaman piştikten sonra görüşelim. Biraz kızardıktan sonra. Hmm. Ne güzel kızarmış. Galiba daha kızaracak değil mi?
Evet, ters tarafı kızaracak.
Piştikten sonra görüşelim. O zaman değil mi?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Anneciğim açtım videomuzu. Çok güzel kabardı. Bu arada.
Uzaktan göster.
Yani baya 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 iyi kabardı. Bu şekilde göstereyim size. Bunlar da kızarma
Yavaş gelin lan, yavaş gelin lan.
aşamasındalar.
Ulan her taraf toz ediyor ya pezevenkler.
Şunlar da hamurlarımız bu şekilde.
Az kaldı, evet. Komşumuz bize turşu yollamış, onu da göster.
Hıyar turşusu.
Konuşamıyor.
Salatalık turşusu, yer denmez.
<laughs> Salatalık turşusu. Bir de salatalık yollamış. Taze salatalık.
Yeni toplanmış bahçeden.
Hamurumuz da çok az kaldı çünkü anneannem çok bir şey yaptı.
Ne?
Çok bir şey yaptı.
Aa, ancak
Yalnız bunlar iki dakikada yok olacak.
kalmaz ki.
Arkadaşlar şunları.
İçeride yiyoruz değil mi?
Nasıl istersen.
Bakın.
Dışarı sıcak ya.
Şu taraftan çek.
Ben içeride televizyon seyrediyorum.
Size de
Çok kolay arkadaşlar.
Artık bakın hızlıca kızarıyor.
Mayalı hamur yapıyorsunuz. Parça parça da bölüyorsunuz.
Arıdan şeyden yiyemiyor sinekten ya. Değil mi?
Üstüne çikolata
Arıdan sinekten yiyemiyor diyor.
Sen bilirsin. Ama sığabilir miyiz?
Tabii tabii.
Üstüne çikolata sür.
Ceviz büyüklüğünde bezeler yapıyorsunuz. Onu yayıyorsunuz. Ondan sonra tavanın içine atıyorsunuz. Kızgın yağ.
Çikolata sürün isterseniz üstüne bal sürün, reçel sürün.
Nasıl isterseniz.
Çok güzel oluyor.
Nasıl yemek isterseniz tabii.
Hatta bundan tatlı da yapıyorlar. Bu şekilde. Anneanne gel videoyu sonlandır hadi.
Bitti mi?
Bitti yani. Çektik her şeyi.
Biraz daha çek. Az olmaz. Kısa.
Kısa değil ki video, bayağı uzun.
Hmm.
Yok. Kabaracak hemen. Bakın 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 bakın. Ama nasıl şişiyor. Çok kabardı ya bu. Anneanne hadi sonlandır videomuzu.
Efendim anne. Dur bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, daha sonra daha güzel yemek çeşitleriyle görüşeceğiz. Buluşacağız. Ee, bana abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, dostça kalın.